Evet, 7'ler çizgi grafiği. Başlayalım. Oldukça kolay bir konu. Biraz yer ayırdım burada. Birinci grafik, genellikle grafiklerin kollarını isimlendirmek zorundasınız. Bu kolların yatayında isimler olur ki burada yanlış görmüyorsam aylar, yani şuraya aylar diyeceksiniz. Burada da buzdolabı, buzdolabı sayısı. Genellikle dikeyde sayılar olur. Tersi mümkün mü? Tersi de mümkün. Ölçek, yani ölçek dediğimiz şu aralıklandırmayı birer birer yapmakta fayda var ama burada ikişer ikişer de yapabilirsiniz. 2, 4. Tabii ki birer birer yapıldığında daha net gözükür. Birbirine çok karışmasın anlatımda diye ben böyle 20'ye kadar yazdım. Yanlış görmüyorsam en son 19. Diğerleri aylar. Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Şöyle baş harflerini de yazabilirsiniz. Ocak, Şubat. Şuraya aylar dediğimiz için. Şurası da buzdolabı. Buraya sığmayacağından buraya geçirdim. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Ardından bakıyoruz. Şubat ayında, Ocak ayında 12 pardon. Biliyorsunuz bu çizgi grafiği aslında bunun için uygun değil çizgi grafiği. Çizgi grafiği daha değişkenliğin olduklarında uygun. Ama kullanıyoruz. O 12'yi işaretledim. Şubat 11. 10 ile 12'nin arasında Şubat. Şurada 11 diyebiliriz. Şöyle. Ardından Mart 8. Mart'ın tam hizasında 8. Nisan 13. Bu grafik çizmeyi hemen hemen hepimiz biliyoruzdur herhalde. İlkokul 4'ten beri. Mayıs 14. Mayıs tabii ki Nisan'ın biraz üstünde. Hizalamaları doğru yaparsanız. Haziran 17. O da 16 ile 18'in arasında. Temmuz'da 19. O da 18'de 20'nin arasında. Birleştirelim. Farklı bir renkte birleştirelim. Biliyorsunuz ilk önce noktaları hizalayıp ardından bu noktaları kırık çizgiler şeklinde birleştiriyorum. Hepiniz bulmacalarda yapmışsınızdır. Evet, bu gördüğünüz bu verilen çizgi grafiği. Evet, toplam kaç buzdolabı satılmıştır? Toplayalım hadi. 12, 23, 31, Nisan'da 13 daha 24, Mayıs 14, 38, Haziran 17, 55, 19 daha 74 tane buzdolabı satılmış. Bir daha toplayalım. 23, 31, 44, 58, 23, 31, 44, 58, 75, 94. Yanlış toplama. Bir daha 23, 31, 44, 58, 75, evet 94 pardon. En az buzdolabı hangi ayda satılmıştır? Sayı olarak baktığınızda hangi ay görünüyor çocuklar? Mart. Tabii ki böyle basit toplamalarda hatalar yapılır. Ama siz düşmeyin. Her defasında bir daha kendinizi kontrol edin. Satışlar hangi aydan sonra artmaya başlamıştır? Burada fark ettiyseniz Mart ayında bir düşüş var. Mart ayından sonra yükselmeye başlamış. Dolayısıyla Mart ayından sonra artmaya başlamıştır diyebiliriz. En fazla buzdolabı hangi ayda satılmıştır? En fazla buzdolabı 19 buzdolabının satıldığı Temmuz ayı olacaktır. Evet, yine bir grafik yapmamızı istiyor. Şöyle büyükçe çiziyorum. Günler. Bunların isimleri. Biliyorsunuz genelde yatayda olur. Tekrar söylüyorum. Burada dereceler ya da ne hava sıcaklıkları diyebiliriz. Şimdi iki ayrı şehir var. İstanbul, Malatya. Birini başka renk, birini başka renkte yapacağız. Buraya da günleri yazıyorum. Bütün haftanın bütün günleri var. Şöyle kısaltarak yazabiliriz. Pazartesi, işte salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Benim gördüğüm kadarıyla burada da ikişer ikişer ölçek yapmakta fayda var bence. 0. Çünkü birer birer daha net gözükür ama burada hani çizim yaparken iç içe karışmasın, daha göze hitap etsin diye böyle yapıyorum. İstersen sen 1, 2, 3, 4, 5 diye hazırla burayı. Sorun değil. Kaça kadar? En son yanlış görmediysem 24'e kadar. O zaman en son 24 olacak şekilde hazırlıyorum. Sonra bakıyorum. İlk önce İstanbul için İstanbul'u mavi, hatta siyahla yapalım. Öbürünü kırmızıyla yapalım. İstanbul'u siyahla işaretliyorum. Pazartesi 18. Salı 16. Çarşamba 14. Perşembe 17. Şöyle 16, 18'in aşağısında şurada. Cuma 20. Cumartesi 22, onun da üstünde. Pazar 24 en üstte. Hemen birleştiriyorum bakın. Kırık çizgiler. Ay pardon. Kırık çizgiler. Tabii ki benimki yamuk çizgiler oldu.
Bu şekilde yapılıyor biliyorsunuz çizgi grafiği. Noktaları koyuyorsun. Çizgileri birleştiriyorsun. Sonra bu kim İstanbul diye de yazalım yanına. Biliyorsunuz grafikler şurada belirtirler. Siyahlar İstanbul. Kırmızıya alalım, Malatya'ya bakalım. Malatya. Pazartesi 15. Şöyle 14 ile 16 arasında 15. Salı 18. Çarşamba 24. Perşembe 17. Pardon, Perşembe 22'ymiş. Öbürüne baktım. Perşembe 22 pardon. Tabii ki dikkatli olacaksınız gençler bakarken. Cuma 20. Cuma aynılar. Şuraya şöyle koyabiliriz. Cumartesi 18. Pazar 17. Burada çizimlerden kaynaklı hatalar vardır. Onun dışında bir hatamız yok. Birleştiriyoruz. Şöyle tabii yamuk birleştirmemek kaydıyla. Evet gençler, buradaki Malatya. Kırmızıları da Malatya ile gösterdim. İşte böyle çiziliyor çizgi grafikleri. Sonra bakıyoruz İstanbul'da en sıcak gün ne? En soğuk gün arasındaki sıcaklık farkı kaç derecedir? Bakıyoruz en sıcak gün en yüksek derece demek 24. En soğuk gün en düşük derece demek 14. Daha küçüğünü görmedim. 10'muş. 10 dereceymiş. Malatya'da hangi günlerde hava sıcaklıkları aynıdır? Hava sıcaklığının aynı olduğu 18, 18 Salı ve Cumartesi günü. Başka da yok. Oldukça tablo okumak, grafik çizmesi kolay bir konudur. Genelde dediğim gibi yatayda isimler olur. Dikeyde sayılar olur.